Gelince hepiniz kayboldunuz. Bir, biz bunu adaletli değil, işine geleni yapmak deriz. Ama sen bilirsin. Demiş Aleykümselam Ferit. İşine geleni yapmak. Ya bu saçma bir yorum, anladın mı? Gerçekten saçma salak bir yorum yani. İşime gelen başka şeyler çünkü, anladın mı? Ferit hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Neymiş muhabbet?
Ya ben kendi e, açıklamamı yaparken sorular böyle sürekli B B L sözcüsüne dönüştü, dönüştüm bir anda da. E, olay bu yani. Çok fazla böyle sorular falan ve B B L üstüne gelmeye başladı. Ben de bu konuyla alakalı.
Abi B B L üstüne gelince ben bir durum göremiyorum gerçekten yani. Biz zaten her yerden bas bas bağırıyoruz.
Ya bu geçiş mevzusu. Öncelikle
Ha, geçiş mevzusu ne oluyor abi? Şey, geçiş kampanyası mı başladı? Yani Ahmetler bir açıklama yaptı. Daha sonrasında bütün yayıncıların üzerinde şu sorumluluk bir countdown mu oldu yani? yedi gün boyunca ya geçeceksin ya geçmeyeceksin. Kararını çabuk ver countdown mu çıktı? Ne oldu? Ne oluyor abi? Ya gerçekten çok amaçsız buluyorum abi. Yani durumlara göre değişen faktörler var. Bir sürü şey var abi. Bunun çok agresif ve çok ayıp bir şey. İnsanlar sürekli bir kafa kesmemizi istiyor bir daha. Ben onu anlamıyorum. Ya biz altmış dört kişilik bir influencer ajansıyız. Bizim üç tane espor takımımız var. Bizim, e, B B L Akademi adında bir kuruluşumuz var. Bizim prodüksiyon şirketimiz var arkadaşlar. Lütfen kıyaslarken bunları göz önüne alarak kıyaslayın. Biz altı yedi influencer'ın hadi birlikte bir şeyler yapıyoruz, bir ekip olacağız şeklinde olmadı yani. Ya bizim gelişimimiz zaten sizin gözleriniz ön-, önünde. Ya biz bir adım atarken at-, o altmış dört influencer'ı da düşünüyoruz. Bizim altımızdaki influ-, influencer'ların hepsinde sözleşme var. Ya biz öyle rahat bir şekilde kafa kesemeyiz abi. Çok yanlış bir şey yani. O adam belki de masum. Ya bence bunun konuşulmasını da ben doğru görmüyorum bu saatten sonra.
Evet abi, yeter artık yani.
Ee, şu an gerekli, e, üst yerlerde, anlatabiliyor muyum? Bilişim suçlarında, yargıda konu zaten. Ya bunu daha fazla allandırıp budaklandırıp konuşmanın, bilgi kirliliği yaratmanın da hiçbir anlamı yok. Biz de gittik, e, gerekli yerlere, e, konuyu anlattık, infolarımızı verdik yüksek yerlere. E, başka kişiler de gitti, başka yayıncılar da gitti. Daha yani şu an neyi, neyi yargılıyoruz anlamıyorum ya. İ-, sürekli bir yargılama peşinde insanlar.
Ya biz bir şey yayınladık. Şu, şu influencerlarla şüpheye mal verdiği için tek taraflı sözleşmeyi feshettik dedik. Ve devam edecek dedik soruşturmamız, değil mi? Ya kimse önündeki yazıyı bile doğru düzgün okuyamadığı için salak salak sorulara maruz kalıyoruz. Ulan sikik. Zaten biz devam ediyoruz soruşturmaya, araştırmaya. E abi şu da var, e abi bu da var. Ya demek ki ulan iki gün kırk sekiz saat boyunca ya kırk sekiz saat boyunca bir fiil Çağrı burada, Kemal burada. Onlar da söylesinler. Oturduk. Sıfır şaka. Çağrı için çok zor oldu bu. Sıfır şaka şeklinde full ciddiyet bir şekilde bütün önümüzdeki influencerların statlarını aldık. Verilerine baktık ve araştırdık ve bunda hiçbir adam kayırımı olmadan herkes oradayken yaptık. Keşke yayın açsaydık ya. Hatta bir ara şey dedim, keşke burada yayın da olsaydı dedim. O, ya o kadar içim rahat çünkü oradaki adaletimize. Ya belli bir adalet de bizde olması da çok yanlış zaten. Bu yargı şeyinin, gücünün. Ya burada biz de çok kızıyoruz zaten Twitch'e. Ya bir de bu sadece Twitch'te olan bir şey değil. Onu öğrendik sonra yani. Bu diğer platformlarda kat ve kat daha fazlası oluyormuş. Bizim haberimiz yok. YouTube'da, TikTok'ta, bilmem nerede.
Çağrı'nın şekeri düştü bir de. Adam öyle çalıştı yani, düşün.
Geçmiş olsun Çağrı.
Yok şimdi değil, orada düşmüştü de.
Hatırlamıyor musun abi oradayken kırk sekiz Çağrı'nın şekeri düştü.
Ama şöyle bir şey oldu. Şimdi çok fazla stres altındayız.
Bağ.
Ee, orada çünkü gerçekten bir insanın e, kariyerini bitirme söz konusu ve gerçekten inceleyip sık okuduk. E, Ferit'in de dediği gibi kırk sekiz saat boyunca gerçekten bir sandalyenin üzerinde, e, bir toplantı salonunda e, sıfır şaka e, bir şeyler için zaman geçirdik. Ve benim e, oturduğumda başım falan döndü. Kalktım, başım döndü, tekrar oturdum. Aynı zamanda stres var. Tabii ki bu, bu büyük bir sorumluluk yani. Ee, ama sadece bunu ekran önünde yapmadık yani.
Abi ben bir şey... Çok özür dilerim Çağrı.
Hı hı.
Aynen öyle. Çok özür dilerim. Bir şey söylemek istiyorum. Ee, tabii ki de bundan sonraki B B L bünyesine katılacak insanlar konusunda biz gerçekten çok dikkat edeceğiz. Ya bunu kimse öngöremezdi bu arada. Amazon hackleniyor. Koca şirket lan Amazon. Hackleniyor ve bütün datalar leakleniyor. Ya biz e, B B L'e alırken gel kardeşim senin son iki yıllık banka dökümünü çıkar bakalım. Ne yapmışsın falan diye mi alıyoruz? Ya böyle mi alıyor insanlar ekibine yayıncı alırken?
Evet yani.
Belki ekibini alırken öyle alıyor ama ajansı alırken
Veya ekibimizdeyken sürekli, ha bu arada biz de e, Kemal onu söyledi. Biz dashboard'dan yüzde almıyoruz arkadaşlar. Diğer bazı ekipler gibi almıyoruz. Haberiniz olsun. Ee, onu belirteyim yani.
Sözleşmemizde de yazmıyor bu hiçbir şekilde. O yüzden e, insanların banka hesaplarını da kontrol etmiyoruz sürekli. <clears throat> Ve şöyle bir şey var. E, biz kimseyi aklamaya çalışmıyoruz abi. Şüphe duyduğumuzu şüphe duyduk diye e, feshediyoruz sözleşmesini ve hala şüphe duyduğumuz daha e, var yani şüphe duyulan bir sürü yayıncı var hala şu anda. Bu şüpheler hala devam ediyor ama bu şüpheleri giderecek olan biz değiliz.
İsimler var da evet.
Veya buradaki herhangi bir yayıncı değil. Buradaki herhangi bir kimse değil. Buradaki izleyicilerden biri değil. Bunu giderecek olan bir Twitch, bir diğeri de devletimiz, yargı makamı. Yani belli bir işbirliği çerçevesinde bu şüpheleri gidermeleri gerekiyor zaten.
Yani şeyi anlarını da kimse anlamıyor. Sanki biz burada üçümüz gelip hani bir şeyi savunmaya çalışıyormuş gibi gözüküyoruz ama biz bunları yaparken ne sinirler, yani kaç yaşında adamlar bir araya geldi, ortalaması otuz yani oranın yaşının toplanılan ekibin. Kaç yaşında adamlar bir araya geldi, altmış yetmiş kişiye bakarken ne sinirler yaşadık, ne üzgünlükler yaşadık. Kimisi oturdu ağladı, dayanamadı, çıktı gitti.
Oğlum psikolojimiz bozuldu amına koyayım. Yok olduk, mahvolduk ya.
Herkesin psikolojisi sıfırlandı. Çünkü gördüğümüz şeyler bizim de yeni tattığımız duygulardı, anladın mı? Böyle bir şey hani nasıl olur kafasında yaşıyorduk orada. Ve şunu da kestiremiyorduk hiçbir zaman. Ya savunduğu şey doğruysa, yani biz diyoruz ya mesela hani sırf bir şüpheye sebebiyet verdiği için e, sözleşmeyi feshediyoruz. Ya gerçekten böyle bir şey yoksa deyip herkesin psikolojisi de bozuldu bir yerde arkadaşlar. Birinin hayatına, kariyerine e, dokunmak çok zor bir şey. Anladınız mı? Negatif anlamda söylüyorum. Pozitifi herkes yapar. Yani buradaki adamlar da defalarca kez yaptı. Yani en basit, yani burada Ferit yaptı, anladınız mı? Hani benim hakkımdaki en doğru kararları alıp kariyerimi ayrı bir yere taşıdı. Ama yarın ben bir yanlış yapsam ve Ferit'e yapmadığımı savunsam ve Ferit beni atma kararı ya da arkadaşlığını kesme kararı, ortaklığı bozma kararı alma süreci eminim ki çok zor olur. En hatalı olsam bile, anladınız mı? Yani böyle bir şey yaşadığımız için o kırk sekiz saatlik dilimi
Evet abi buna nasıl karar verebilirim ben ya? Ya buna karar verirken, bunlara karar verirken, bu insanlara karar verirken psikolojimizin ne kadar bozulduğunu biliyorsunuz yani. Çağrı, Kemal.
Evet.
Bittik oğlum bildiğin.
Evet bittik ama insanlar hani orada görmediler ya, belki de bu yüzden bu kadar rahat e, konuşabiliyorlar.
Evet abi onlar ne olacak amına koyayım? Ekran başında çete yaz. Aa o mu yaptı amına koyayım, at amına koyayım. Ya yarrak öyle değil işte ama yani.
O adamı tanıyorsun, belli şeyler biliyorsun. E, kanıt sunuyor sana. Buraya gösteremeyeceğimiz kanıtlar sunuyor. Bazı durumlarda. Ya biz de ona göre değerlendiriyoruz yani.
Ve günün sonunda bu yük B B L'in kurucularının omuzuna kalıyor. Evet, ben de çalıştım, uğraştım ama karar mercisi ben olmadığım için burada biraz daha Ferit'in omzunda kalıyor ve bu psikoloji gerçekten kolay bir psikoloji değil. Yani bizim için platformu bırakıp gitmek vesaire bunlar aslında ikinci, üçüncü, beşinci belki de steplerdi. Biz önce birinci step olarak kendi içimizdeki düzeni e, netliğe kavuşturmak. Önce herkes kendi ekibini, hatta sonrasında B B L düzenini vesaire. Yani bunlardan buna zaten sıra gelmedi veya bunu konuşabileceğimiz diğer yayıncı arkadaşlarla hep beraber oturup bir Discord'da bile bunu dile getirilmedi yani birbirimize karşı. Hani bu konuda ne yapacaksınız, siz ne yapmayı düşünüyorsunuz veya biz, siz biz olmadı yani durum. Ee, o yüzden ben bireyselde e, fikrimi be, beyan edecek şekilde tweet'i attım. Veya işte burada yayın açıp bunu tekrar söyleyebiliyorum. Bu söylediklerim kiminizi samimi gelir, kiminize gelmez. Hani sizin kararınız yani bir yerden sonra. Ama dediğim gibi yani bizim için ilk step gerçekten e, ilk o masaya oturduğumuzdaki halimizle kalkarkenki halimiz arasında çok inanılmaz fark vardı. Keşke e, kaydetseydik belki videoyu. Ama o da o an düşünülecek şey değildi. Ama günün sonunda gerçekten kolay bir dönem geçmedi yani bu bir hafta bizim için, bir haftanın öncesi de var. E, kolay bir süreç değildi yani. Benim için kolay değilken Ferit, Kemal, Şükrü, Okan abi için çok daha zor bir süreçti yani. Sonuçta günün sonunda e, son karar veya son sözü onlar söylediği için.
Abi şu linci çok saçma buluyorum ben. Hala nasıl burada yayın açabiliyorsunuz? Hala nasıl burada tepkinizi verseniz. Ulan amına kodumun çocuğu, sen niye buradasın o zaman? Sil siktir git. Sen de koy tepkini o zaman. Madem bu kadar tepki bu. Bu ne saçma bir şey ya. Abi ben hala bir açıklama bekliyorum Twitch'ten.
Bak.
Ee, Amazon hacklendi. Ardından böyle bir olay çıktı. Çok kötü de bir timing yediğini düşünüyorum Twitch Türkiye'nin. Ee, Çisil'den dolayı, Çisil'in rahatsızlığından dolayı. Ben açıklamasını bekliyorum Twitch'in. Hep beraber bekliyoruz. Yanlış mıyım?
Doğru.
Hep beraber bir aksiyon almasını bekliyoruz. Ha bu aksiyon ya- kötü olur, yanlış olur. O zaman biz de bazı aksiyonlar alırız, bazı hamleler yaparız. O zamanı zaman gösterecek.
Yani doğru. Gerçekten daha fazla bir konunun üzerinde konuşmanın pek bir anlamı yok. Bence yeteri kadar net konuşuldu zaten.
Evet abi gerçekten artık oyun oynamak, eğlenmek istiyorum ya.
Hani ee,
Ya daraldım, bittik amına koyayım ya iki haftadır.
gerçekten emin olun. Yani biz de üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. Twitch'ten tabii ki bir geri dönüş bekliyoruz. Ee, hala daha geleceğine inanıyorum ben. Veya Ferit veya dediği gibi işte yani tatmin edici bir geri dönüş gelmediği zaman ne yapılacağına o zaman bakacağız aslına bakarsan. Kimse durumdan memnun değil ya da kimse her şeyi güllük gülistan'a dönsün, paramı alayım ben günün sonunda işte konfor alanımdan çıkmayayım veya bozulmasın. Böyle salakça düşünen arkadaşlar varsa böyle düşünmesinler. Ee, sonuçta gerçekten kolay bir dönem değildi yani. <clears throat> Bizim için kolay değilken bir de Twitch için daha da zor bir süreç bence. Bazı şeyler üst üste geldi, Çisil'in hastalığı vesaire gibi. Ee, ama biz bile bu kadar
Ya bu arada ya o durumda mesela Çisil hastalandı. Bence de Twitch'in bir hamle yapıp hani direkt birini ataması ve olaylarla ilgilenmesi lazımdı. Ya Ahmet'in de dediği gibi çok zor değil bir tane Türkçe metin yayınlamak. Hani ilgileniyoruz, işin peşindeyiz gibi.
aslında ilk datalar datalar leaklendiğinde bile gelmedi aslında böyle bir açıklama.
Gerçekten çok zor değil yani.
Yani
Evet kanka koskoca evet bütün gelirlerimiz bütün yani ne privacy kaldı ne bir şey kaldı. Gizlilik sözleşmesi kaldı bir şey kaldı ya.
yani bir özür normalde normalde bunun bizim kendi
Her şeyimiz ortada oldu.
Bak.
yayınlarımıza dashboard'u göstermemiz veya aldığımız parayı söylememiz ban sebebi. Yani Twitch sözleşmesinde bu ban, ban sebebiyken ee, bu datalar leaklendikten sonra Twitch'in çıkıp ya bütün partnerlerimizden özür diliyoruz veya bütün yayıncılarımızdan özür diliyoruz gibi bir hamle de gelmedi.
Yani bunu illa yayın açıp yayında orta parmak kaldırarak mı yapmamız lazım? Ha buna gerek yok ki böyle bir şeye yani tepkiye.
Bir de olay fazla magazinleşiyor gibi geliyor artık bana. Yani B B L olsun, Çağrı ismi olsun, kendine müzisyen ismi olsun, Vıtıcın ismi olsun. Yani sadece daha çok izlenen, daha çok takipçisi olan kişilere daha çok konuşuluyormuş kitlesinden dolayı. Ee, daha yoğun bir talep varmış gibi. Yani sanki böyle haberlerde yayınlanacak bir konu değil de cumartesi pazar günü Şahane Pazar'da bilmem ne bir magazin programında konuşulacak şeyler gibi konuşuluyor şu anda. Ama bu gayet ciddi bir konu, yargıya taşınmış bir konu. Bu konuda ben ne yorum yaparsam yapayım, buradaki herhangi birisi düşündüğünüz, düşünüyorsunuz ya kafanızı birini korumaya, kollama, kollamaya çalışıyor diye. Ne kadar korumaya çalışırsa çalışsın zaten olamayacak böyle bir şey. Yani buna yargı karar verecek arkadaşlar. Buna Twitch, sen, ben, buradaki oy bütünlüğünde o adamlara bir şey bulunmayacak yani, anladınız mı? Yani olay biraz sanki oraya döndü gibi gelmeye başladı artık bende.
Ya bir de şöyle bir algı oluşmasın. Ee, biz burada Twitch'i defanslamıyoruz abi. Ben bu yayını açmamdaki amacım Twitch'e defans yapayım.
Evet işte.
Hayır, Twitch'in ben ne sorumlusuyum, ne işte sözleşmeli yayıncısıyım, ne bilmem nesiyim. Kaldı ki sözleşmeli yayıncıları bile bunları açık açık zaten söyleyebiliyorlar. Burada aman işte Twitch bilmem ne yaptı falan filan. Ee, tamamen chatte yazılanlarla zaten bazılarıyla özellikle düşüncelerimiz birebir neredeyse aynı. Ee, bunu kimse farklı bir noktaya taşımıyor yani. Kimse de kimsenin avukatlığını da yapmıyor burada Twitch'i. İşte burada götü boktan birkaç yayıncının çıkıp Twitch'i savunmasıyla olacak bir şey değil zaten bu. Onu demek istiyorum yani günün sonunda. Hani öyle bir algıya doğru gidiyor. Öyle bir kurulmaya doğru gidiyor. Kurulmayın abi. İsimlere bireysel olarak sevdiğiniz isimler varsa gidersiniz, izlersiniz. Düşüncelerini e, hazmedebilirseniz düşüncelerini hazmedersiniz. Burada kimse kimsenin avukatlığını da yapmıyor. Twitch benim babamın oğlu da değil yani günün sonunda. Olay bu yani. Biz de süreci bekleyeceğiz ve göreceğiz yani aslında bakarsan.
Bana karşı tutumu da hoş karşılamıyorum Çağrı Bey, buradan söyleyeyim.
Nedir abi o?
Vallahi bir şeyler diyorsunuz, oy moy diyorlar, her konuştuğumda böyle zzz işaretleri falan görüyorum. Arada böyle bir şey demişim gibi oya gelirsem belki gaza gelir iki üç cümle daha kurarım.
Kanka şimdi oy yaparlar. Sen gaza gelirsin. Bir şeyler daha söylersin.
Duramam. Doğru doğru doğru. Duramam.
Duramazsın amına koyayım.
Doğru doğru. Doğru doğru doğru.
Twitch erişim engeli gelmesi gibi bir endişe var mı? Aslında endişe değil de bu yönde alınacak bir karara göre bir B planı var mı? Henüz bir B planı. Yani ben bireysel olarak bir B planım henüz yok. Ama illaki bulunur yani B planı. Sonuçta e, erişim engeli de gelebilir. Ama Twitch'e gelirse erişim engeli muhtemelen bütün canlı yayın platformlarına gelmeli yani. Ki gelir yani. Böyle bir karar gelirse, böyle bir karar çıkarsa bütün canlı yayın platformlarına çıkar ki bu. Sonuçta bu sadece Twitch'te dönen bir olay değil. E, bu işin daha arka planında belki TikTok'ta çıkacak, belki başka X bir yerde çıkacak, anladın mı? Hani nerenin nasıl çıkacağını bilmiyoruz en azından şu an için. O yüzden
Bu arada Toktir bir şey yazmış da. Toktir, yaptığınız harekete, yaptığınız yayına gerçekten saygı duyuyorum abi. Hani seni ne kadar sevdiğimi, Ahmet'i ne kadar sevdiğimi e, biliyorsun zaten. E, gerçekten saygı duyuyorum. Duruşunuzu da çok saygı duyuyorum. Ama biz e, bunu tercih etmedik abi. Tercih etmeyiz. Neden? Çünkü bence sakin olunması gerekiyordu bir bu noktada. Yani zaten olay yargı makamında. Evet, Twitch'ten bir e, cevap gelmedi. E, herhangi bir hamle yapılmadı. Ama zaten olay olalı kaç gün olmuştu? beş altı gün mü? beş altı gün oldu ve hani sizle de irtibattaydık bir de. Siz bir anda böyle bir yayın açıp böyle bir hareket yaptınız. Hani bizle de bir iletişim vesaire kurulabilirdi o noktada. Ahmet'le iki gün önce Discord'daydık mesela. Neyse, o konulara girmeyeceğim.
Ama demek istediğim nokta şu. Yani sizin yaptığınıza gerçekten çok saygı duyuyorum. Okeyim. Ama biz onu tercih etmedik. Neden? Çünkü e, sakin kalmayı tercih ediyoruz. Şu anda bir cevap bekliyoruz. Gerçekten bir e, aksiyon bekliyoruz Twitch'ten. Ve ondan sonra önümüze bakmayı düşünüyoruz. Olay tamamen bu aslında.
Şunu da ekleyelim arkadaşlar. Günün sonunda e, herhangi bir grubun herhangi e, birbiriyle bir problemi yok veya işte birbirlerine soru sorup cevaplayabilirler veya bu chatte bana gelebilir soru, benden Ferit'e gelebilir, Toktir'den Ferit'e gidebilir veya bana gelebilir. E, buradaki bazı arkadaşlar e, taraf tutmaktan ziyade, tarafçı olmaktan ziyade sadece iki tarafın da kararına ve duruşuna saygı gösterseler yeterli yani.
Tercih etmeniz problemin en doğal hakkınız, fakat biz de mi orta parmak çekelim diye çıktı. Abi onu söylememin sebebi insanların yapmaya çalıştığı linçten dolayı. İnsanların e, hala nasıl burada yayın açabiliyorsunuz? Nasıl tepkinizi koymuyorsunuz vesaire. Biz tepkimizi gerekli yerlerde koyduk. Gerekli infolarımızı e, gerekli yüksek mevkilere verdik. E, gerisi yargıda, gerisi Twitch'te.
Yani aslında aynı açıklamanın e, şu versiyonda bizi üzen noktaya gidiyor. E, Twitch böyle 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 ve burada